İkinci yarıda tekrar beraberiz.
Well, the team that are trailing have to take their example from the team that are winning to stay in second half.
Başladılar. on ikiye sıfır yeniyoruz biz.
Evet.
Chance for it. Goes for goal.
Dakika kırk beş gol on.
Nün babası.
For him now in the game.
Dakika, dakika kırk beş gol on beş.
Goodness me. Really is on top of his form and on top of the opposition.
Uyu uyudu.
Well, this has
Abi gol on üç.
Gol on üç gidiyor.
turned into an absolute rout. Karim Benzema. Good reach by the goalkeeper to tip it over the bar. I think we see what they can manage from the corner. Bale!
Gol!
Gol! La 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 golün babası.
What a goal for Real Madrid. Well, it certainly is.
Bale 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 bale.
Corner and a fantastic finish by the boy. And the team that has scored really imposing itself on the match.
Oha hocam. Hocam nasıl bir şey yok ya? Sen mi götünü? Neyse.
Toni Kroos. Rodriguez. Here comes the support. What a chance here.
Ne olacak daha?
Orta gol.
Team is lining up for the corner.
Değil.
Değil. Bence bu kadar noktalayacağız bu videoyu.
Bir ikinci yarı olmalı ya.
İkinci yarı değil mi şimdi?
İkinci yarı.
O zaman.
Sergio Ramos.
E bitsin.
Çok da var, daha yoruldu elim. Sen geç kameraya.
It's another goal to add to this tally.
Gol Marcelo.
Very, very good performance from these players.
Çok yaşa.
Another goal for them and stretching out in front.
Evet arkadaşlar, kameraya ben geçtim şu an soy Soykan'da.
Of the opposition at the moment. Well, they want to see this again, this goal.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi de artık bende.
One-sided game, a resounding lead now. It's not been a wasted ball from this fella today. Never gets his pass again.
Gidelim bakalım. Kim? Rodriguez. Rodriguez gidemedi. İrte gün.
Dirk Kuyt.
Carvajal nerede top? Modric. Raul Meireles. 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 Aa, ben almışım. Rodriguez. Rodriguez.
Oğlan şut atıyor.
Tamam. E ama hocam.
That's out of danger there with that clearance.
Ben demin video çekmeden e, oynardım. Kaleden hep vurdu.
Pass to Diego.
Deyim niye atmıyor bu?
Raul Meireles.
O gene odanmış. Niye öyle? Ben bildiklerim kaleden.
Kaleden orta açıyor.
Offside against Benzema.
Hocam nasıl offside ya? Faul vermişsin, offside verirsin.
O zaman hep böyle yapalım. Birinci yarıyı sen oyna, ikinci yarıyı ben oynayayım.
Here could be an opportunity.
Oo. Oba.
Hocam.
Ben onu kaleci sandım ha.
And the away team want to make a change.
Kimde top? Modric.
Vur.
Modric, ben gideyim kalecinin yanına hareket yapma.
Hareket yapma, vur.
Uzun çoraplı Pepe verdi pasını Toni Kroos. Toni Kroos. Toni Kroos.
Pepe'nin pepesi hiç uzam.
Toni Kroos dışarıya.
Pepe'nin pepesi hiç uzamıyor.
They're going to have to wait. So reliable today, and I think he maybe just took it a little bit easy.
Görüyor musun?
Hadi bakalım çık.
Substitution coming up.
Görüyor musun?
Emenike.
on beşe sıfır rezillik ya.
Teşekkür Pepe. Pepe. Pepe gidiyor. Uzun çoraplı Pepe kaptırdı.
And got the ball.
Pepe hadi dal.
Uzun çoraplı Pepe.
Niye dalmıyor basın bunlara?
Elim titreyebilir arkadaşlar, kusura.
Well, that's kept the home crowd happy.
Bakmayın.
Adam pazara yolladı lan topu.
The uh, supposed to be <laughs> cheering the player who had the shot.
Çapa olduklarına Fener'de herkes çapa.
Very encouraging for them. No, the player can afford to
Casillas.
X'e bas.
have a little nice smile, so at least he does see the funny side.
Bilir. Baba satmak istemedi. Toni Kroos'a geliyor hep zaten top. Toni Kroos verdi pasını, kaptırmadı. Rodriguez, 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 Rodriguez çekiyor şutunu. Gol!
Du, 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 du.
Pum! Gol! Pum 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 pum.
Rodriguez. Burada şurada bir ışık var.
Bu kameranın ışığı.
Kameradan geliyor.
Moment in the match for this
Şurası.
Evet, kameranın ışığı.
team now. They'll think probably that this has won the game by increasing their lead now.
Geç geç.
They don't need to switch off.
on altıya sıfır Fener'i kapakladık bak sen.
With the form that they've shown.
yirmi olur mu?
Exciting game that I've ever seen.
Olur. Bitmezse yetmiş birinci dakika. Dakikayı göster bakalım. Modric. Modric gidiyor.
Dakika yetmiş bir.
Modric.
yetmiş iki oldu.
Modric. Modric. Modric ana. E oraya bakmıyorum ki. Bale. Gareth Bale. Gareth Bale geldi. Uuu, gol.
Kaleci baktı.
Pum.
Yanından top geçti, kaleci baktı. Ben de aynı sevinci yapayım Soykan'da.
No doubt looking to step aside now as the scoreline shows.
Evet arkadaşlar, kameraya yeni bir pozisyon buldum. Seks pozisyonu.
Benzema dalıyor. Mehmet Topal Benzema aldı. Ma- Marcelo. Kayt. Kayt. Kayt geçti.
Kuytu.
Modric.
Kuytu.
Kayt ama.
Kayta yeni bir isim buldum. Kuytu.
Emenike. Kim bu Emenike? Be? Çıkarsınlar, bıktım Emenike Emenike. Rodriguez. Verdi pasını kim acaba? Bu Benzema.
Benzema.
Benzema da verdi Gareth Bale.
Bale.
Bale, Gareth Bale. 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 Benzema.
Offside.
Evet, offside. Kim yapmış? Biz yapmış.
Kim yapmış? Ay ananı.
Ronaldo. Modric. Modric. Modric aldı. Uzun pası yapamadı. Toni Kroos. Toni Kroos gene kaptırdı. Kayt. Kayt gidemedi. Pepe. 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 Pepe gitti.
Oha.
Gareth Bale çıkaramadı. seksen üçüncü dakika. Lay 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 lay. Gareth Bale aldı.
<laughs>
Verdi uzun pasını. Çok güzel. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo vuruyor. Gol.
Ne oluyor be?
Bu. Ronaldo.
Gol! Gol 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 gol.
Gördün mü ne yaptı böyle?
Gol. Gol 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 gol.
E, dur dur basacağım. Evet arkadaşlar, attığımız golü gösteriyor bakın.
Muhteşem.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar G T A beş.
Nigı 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 nigı. Oyna.
Toni Kroos. Toni Kroos gidiyor. Toni Kroos gidiyor.
Az kaldı, seksen sekiz olmuş dakika.
Ama çabuk bitsin. G T A beşte çeksin. Bilirsin kaç bölüm çeksin. Benzema gol! Benzema!
Fenerbahçe'ye
<laughs>
kakaladık.
You never know, there might be time for another. I think if you're striking,
on dokuza sıfır. <laughs> Bu gerçekte olsa zaten gülerim.
<coughs> yirmi olur.
Modric.
Real Madrid.
Saldı pasını. Benzema da saldı.
Hadi bay yirmi, yirmi altı bari yirmi.
Atamadı. Yapayım mı?
Yap.
Pepe lan atma çalışıyor. Pepe.
Evet, dak-, dakika doksan oldu arkadaşlar.
Bitecek. Hadi yirmi yirmi.
Bitti.
Arkadaşlar maç bitti.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da burada sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.